Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel e, Can Yaman ve Demet Özdemir'in yepyeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, e, Demet Özdemir e, en güzel başarısı Can Yaman ve e, Demet Özdemir'in Sanem ve Can'ın projesi oldu. Erkenci Kuş dizisi oldu. Herkes çok beğendi arkadaşlar. Türkiye'de de en iyi kadın oyuncu oldu ve herkes tarafından da çok izlenildi. Sizler için de bu dizinin ne kadar güzel bir dizi olduğunu ve İtalya'da da ilk bölümünden itibaren yayımlandığını sizler için paylaşmak istiyorum. Herkes e, çok sevdiği bir dizilerden oldu. Sizler için de en özel kareleri paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Yepyeni kareler sizleri bekliyor. İyi seyirler. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.